Merhabalar kıymetli arkadaşlar. İklim bilgisi içerisinde yer alan basınç konusuyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, atmosfer içerisinde çeşitli gazlar bulunmaktadır ama biz bu gazların ağırlığını hissetmiyoruz. Atmosfer içerisinde bulunan bu gazlar yer çekimi etkisiyle yere bir e, ağırlık uyguluyor. E, buna atmosfer basıncı adını veriyoruz. Atmosfer basıncı milibar olarak ifade edilmektedir. M B şeklinde kısaltılmışı ve barometre ile de ölçülmektedir. Arkadaşlar e, normal basınç değerini Torricelli bulmuştur. Bu da bilgi olarak sizde kalsın. Evet arkadaşlar, şöyle normal basınç değeri arkadaşlar bin on üçtür. Ee, bu rakam, bu sayıyı aklımıza tutmamız için arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim hemen. Ee, bin on üç son iki sayısı on üçtür. on üç Bitlis'in plakasıdır. O nedenle de bu, bu videomuzda basınç konusunun videosunda Bitlis'e ait gö- görselleri e, verdik. Her videomuza da arkadaşlar bir ilin e, tanıtımını gösteren görsellerimiz olacaktır. Normal basınç bin on üç milibar dedik. bin on üçün üzerinde olan sayıların bulunduğu yerler bin on dört, bin on beş gibi yüksek basınç alanlardır. Yüksek basınç Y beş şeklinde e, kısaltılmışı e, ifade edilmektedir. bin on üçün altında olan yerler ise bin on iki, bin on bir gibi yerler ise alçak basınçtır, A beş şeklinde ifade edilmektedir. Evet arkadaşlar, e, izoterm ve izohips haritalarından hemen hatırlayacağız bu görselleri. Onlara benziyor aslında. Aynı basınca sahip noktaların birleştirilmesiyle oluşan kapalı eğrilere izobar eğrileri diyoruz. Bir diğer ismiyle eş basınç eğrileri. Aynı zamanda arkadaşlar bu eğrileri oluşturan haritalar ise izobar haritaları e, adını vermekteyiz. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar A noktası okla gösterdiğimiz yer e, bin yirmi milibardır. bin on üçün üzerinde olduğu için yüksek basınçtır. Yine C noktası arkadaşlar e, bin on üçün üzerinde olduğu için yüksek basınç alanıdır. B noktasına baktığımızda bin on ikiden bin on üçten az olduğu için e, haliyle alçak basınç alanı olacaktır. D noktasına baktığımızda bin on milibar, bu da alçak basınç alanı olacaktır. Evet arkadaşlar, basınç merkezlerinin özelliklerine baktığımızda bu konumuzdaki en önemli kısımlardan biri yüksek basınç ve alçak basıncın özelliklerine bakacağız şöyle. Öncelikli olarak alçak basıncın özellikleri. Alçak basınç aynı zamanda siklon olarak ifade edilmektedir. Şöyle arkadaşlar, alçak basınçta öncelikle yağış ihtimali olduğunu bilelim. Görselimizden de zaten e, havanın kapalı olduğu aynı zamanda görülmektedir. Alçak basınç dediğimiz zaman yağış ihtimali var diyoruz. Yağış ihtimali olduğu için haliyle hava genellikle kapalıdır diyebiliriz. Bir yerde e, arkadaşlar Eğer yağış ihtimali varsa e, demek ki burada arkadaşlar yükselici hava hareketi görülmektedir. Çünkü yağışın oluşması için havanın kesinlikle ısınıp yükselmesi lazım. Yükseldikten sonra yo- soğuyup yoğuşuyor ve bulutlara dönüştükten sonra yağışa dönüşmüş oluyor. Hava kütlesinin yükselmesi için de arkadaşlar çevreden hava kütlesi arkadaşlar geliyor bir merkezde e, karşılaştıktan sonra e, karşılaştığı zaman çarpışıp ve yükselmeye başlıyor. Yükseldikten sonra yoğuşuyor ve haliyle yağışa neden oluyor. Yani e, görselimizden de gördüğümüz gibi arkadaşlar çevreden hava kütlesi e, gelip karşılaşıyor, bir merkezde buluşuyor ve sonrasında yükselip bulutlara dönüşüp yağış şeklinde düşmektedir. Alçak basıncın özelliklerini sıralayacak olursak arkadaşlar şöyle. Yağış ihtimali olduğu için hava genellikle kapalıdır diyoruz ve yükselici hava hareketi görülmektedir. Yükselerek soğuyan hava yağış bırakacaktır haliyle ve mutlak ile bağıl nem oranı fazladır arkadaşlar aynı zamanda. Hava hareketi de çevreden merkeze doğrudur. Yani oklar merkezde bulunmaktadır. Aynı zamanda sıfır ve altmış derece enlemleri, paralelleri de alçak basınç alanıdır diyoruz arkadaşlar. Yüksek basıncın özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar antisiklon yani öncelikle yağış ihtimali yok. Hemen fotoğrafta da arkadaşlar gördüğümüz gibi bir çöl bölgesi var. E, güneşli bir gündür. Arkadaşlar dikkat ederseniz e, hava açıktır ifadesini kullanacağım. E, çünkü yüksek basınçta sıcaktır, soğuktur ifadesini kullanamayız. Çünkü hem çöller hem de kutuplar yüksek basınç alanıdır. Yani yağış ihtimalinin e, düşük olduğu yerler. Yüksek basınçta yağış ihtimali yoktur. O zaman eğer yağış ihtimali yoksa arkadaşlar şöyle hemen hava hareketi arkadaşlar alçalıcı bir özellik gösterecektir. Özellikle e, sorularda en çok sıkıntı yaşadığınız kısma değineyim burada. Dikkat ederseniz yüksek basınçtan bahsediyoruz ve alçalıcı hava hareketi ifadesini kullanıyoruz. Yüksek basınç, alçalıcı hava hareketi. Yani yüksek ve alçalıcı if- ifadeleri var arkadaşlar. Genelde öğrenciler şu hataya düşmektedir. Yüksek basınçta yükselici hava hareketi var diyor. Arkadaşlar bu ifade yanlıştır. Tam tersi zıt bir ilişki var burada. Yüksek basınçta alçalıcı hava hareketi görülmektedir. E, alçalan hava arkadaşlar haliyle ısınacaktır ve yağış bırakma ihtimali de düşmüş olacaktır. Gelip şöyle yere, merkeze çarpan hava hareketi haliyle bu sefer çevreye dağılmaktadır. Yani hava hareketi merkezden çevreye doğrudur diyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle baktığımız zaman yağış ihtimali yok diyoruz. Alçalıcı hava hareketi görülmektedir ve merkezden çevreye doğrudur.
Özetleyecek olursak arkadaşlar yüksek basıncın özelliklerini, yağış ihtimali yok dedik. Haliyle hava genellikle açıktır. Dikkat ederseniz soğuktur veya sıcaktır ifadelerini kullanmıyoruz. Aynı zamanda alçalıcı hava hareketi görülmektedir. Alçalarak ısınan hava yağış bırakmaz arkadaşlar. Yükselen hava yağış bırakacaktır. Hava hareketi merkezden çevreye doğru okların yönü e, çevrede olacaktır arkadaşlar. Ve otuz ile doksan derece enlemleri yüksek basınç alanlarıdır diyoruz. otuzlar çöllere genelde denk gelmektedir. doksan da kutup bölgelerine denk gelmektedir arkadaşlar. Şöyle yani çöller ve kutuplar yüksek basınç alanıdır diyoruz. Çünkü yağış buralarda yok diyeceğimiz kadar azdır. Alçak basınç merkezlerinin yarım kürelerde esiş yönü. Yine arkadaşlar en fazla soru e, tipleri buradan da karşınıza çıkmaktadır. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar biz e, bu şekillere baktığımız zaman yağış var mı yok mu, hangi yarım kürede olduğunu, bağıl nemin yüksek olup olmadığını, hava hareketinin merkezden mi gittiğini, çevreden mi geldiğini falan bunların hepsini öğrenebiliriz. Şöyle ilk özelliğimiz arkadaşlar, öncelikle dikkat ederseniz sarı daire içerisinde gösterilen oklar merkezde görülmektedir. Eğer oklar merkezde ise arkadaşlar burası bir alçak basınç alanıdır. Oklar merkezde ise alçak basınç alanıdır diyoruz. Bir diğer özelliğimiz, dikkat ederseniz hemen sol tarafta mavi okla gösterilen e, pembe okumuz arkadaşlar saat yönüne doğru bir izlenim göstermektedir veya aç parantezine benzemektedir aynı zamanda veya sağa doğru bir e, yönelim göstermiştir. Eğer bu özellikleri taşıyorsa arkadaşlar, yani oklar saat yönündeyse veya sağa doğruysa veya aç parantezine benziyorsa en üstteki okumuz kuzey yarım küredir diyoruz. Ama eğer şöyle hemen sağ tarafta bulunan okumuzun gösterdiği pembe ok arkadaşlar, mavi okun gösterdiği pembe ok. Ee, ok burada arkadaşlar hem sol tarafa doğru, saat yönünün tersine doğru ve kapantez, e, kapat parantezine benzemektedir aynı zamanda. Haliyle arkadaşlar bu da güney yarım kürede olduğunun göstergesidir. Yani sağa doğru oklar gidiyorsa saat yönüne doğru kuzey yarımküre, soluna doğru gidiyorsa da güney yarımküre olacaktır. Yüksek basınca baktığımız zaman arkadaşlar bu sefer oklar tamamen mer- e, merkezde değil de çevrededir. Yani oklar, okların ucu şöyle gösterdiğimiz gibi eğer çevrede ise arkadaşlar burası yüksek basınç alanıdır diyoruz. Aynı zamanda şöyle baktığımızda hemen kırmızı okla gösterilen mavi ok sağa doğru bir yönelim göstermiştir. Eğer oklar sağa doğru veya saat yönüne doğru veya aç parantezine benziyorsa arkadaşlar burası kuzey yarım küredir diyoruz. Eğer bunun tam tersi ise, yani oklar sola doğru bir izlenim veya saat yönünün tersine doğru bir izlenim göstermişse de e, güney yarım küre olacaktır. E, aynı zamanda baktığımızda kapat parantezine benzemektedir arkadaşlar. Şimdilik görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalınız.